Arkadaşlar birazdan kız kardeşim Deniz'in evinde olacağım. Yolun her tarafı radar dolu. Dolayısıyla e, belli bir hızı aşmamam gerekiyor. Yavaş yavaş gitmem gerekiyor. Bu mahalle benim çok sevdiğim bir mahalle. Hemen göl kenarında. Birazdan Deniz'in evinde olacağım. Kahvaltı yapmadan çıktım. Ee, bu açıkçası hem kahvaltı hem öğlen yemeği gibi bir şey olacak. Biraz atıştırıp belki yağmurlu da olsa gölün kenarına gitme durumumuz olabilir. Birazdan görüşmek üzere. Selamlar. Bugün kız kardeşim Deniz'in evine geldim. Aslında niyetimiz göl kenarına gitmekti. Fakat ciddi bir yağmur var. Ama hiç belli olmaz. Bir bakmışsınız e, yağmur da olsa e, göl kenarına doğru yola çıkmışız. Hadi bakalım bugün bize neler getirecek, birlikte yaşayalım. Evet, kapşonumu takmalıyım çünkü çok ciddi bir yağmur var. Ee, ıslanmak istemiyorum. Haydi eve. Arkadaşlar Deniz'in evindeyim. Kız kardeşimin evinde. Ee, yağmur halen kesilmedi. Ama biz karar aldık. Ee, önce minik bir alışveriş yapacağız. Arkasından da arabamızı gölün kenarındaki parka park edip yağmur altında bir yürüyüş yapmayı planlıyoruz. Hadi gidelim. Şemsiye açsana. Deniz'ciğim. Merhaba, selam.
Merhaba.
Ciddi bir yağmur var.
Evet, çok ciddi bir yağmur.
Ben de girebilir miyim şemsiyenin altına beraber?
Arabamız
Şuradan. Arabamız birazcık aşağıda. Bizi hiçbir güç durduramaz arkadaşlar.
Döverim.
Bugün saçlarımız afilli. Evet. Neler yaptın anlat bakayım. Bir hesaba çekeyim seni.
<laughs> Hiçbir şey yapmadım.
Bugün biraz geç mi kalktın?
Evet, bugün hafta sonu.
Zaten haftaya çok erken uyanıyoruz değil mi çocuklardan dolayı?
Evet, çok erken uyanıyoruz, evet. O yüzden bugün uyuduk.
Hadi bakalım.
Açık değil canım.
Ulan. Olmaz öyle bir şey çekemedim.
Macera yaşaya yaşaya gidiyoruz.
<laughs> Ne macera ne macera.
Seher'in usta bir şoför olarak kamyon park eder gibi park ediyorsunuz.
E, Coop'a geldik. Niye özellikle Coop diye üstüne basa basa söylüyorum? Çünkü Coop, kooperatif kelimesinden geliyor. Birkaç kuruluşun, üretici kuruluşun birleşimiyle, yani tarladan yiyeceklerin, içeceklerin ulaşması için kurulmuş bir sistem bu.
Ama çok kazıkçılar.
He. Buna rağmen kazıkçılar.
Evet.
Şimdi burada sandviçler var. Bu ne acaba? Fikrin var mı?
Tereyağı ve e, meyve karışımı bir e, tabak.
Ha, vegan diyor değil mi?
Evet, vegan.
beş doksan beş
beş doksan beş frank.
frank. üç doksan beş. Ee, yani bir frank kaç lira şu an?
Piyasamız
sekiz, sekiz buçuk.
sekiz buçuğa yakın.
Bir frank sekiz buçuk euro arkadaşlar. Öyle hesaplayacaksınız. Bir tane,
Havucumuzu söyledik mi? Havucumuz da bir seksen.
evet, bir tane, bir tane değil mi? P S. P S diye geçiyor yanılmıyorsam. Kilosu mu diyor, P S mi diyor? Şurada ha, kilosuymuş.
Kilosu, bir kilosu yani beş franga yakın.
Bir kilosu neredeyse beş frank. Yani beş ile dört, sekiz buçuğu, beş ile sekiz buçuğu çarpın arkadaşlar.
Evet, oldukça pahalı. Ama Coop böyle yani.
Sözde kooperatif.
Yalnız buranın kuru yemişleri bir harika.
Burada e, asgari ücret arkadaşlar e, dört bin beş yüz frank mı? dört bin beş yüz frank. Asgari ücret.
Yani yüzde yüz çalışan birisi için ortalama dört bin beş yüz civarında.
Doğrudur.
Ama herkes yüzde yüz çalışmıyor.
Ama şomaj diye bir sistem var. Çalışmıyorsanız size devlet maaşınızı ödemeye devam ediyor.
Soğan alayım.
Ne kadarmış fiyatları? Örneğin salatalık bir seksen
Hayır, evet salatalık mı? Evet, salatalık.
ama tanesi olarak o da yine bir grup olarak bir seksen, bir kırk yeşil soğanımız.
O da bu ne kadarmış? iki doksan beşmiş ama bio olduğu için.
Tabii ki var.
Arkada var.
Hemen hazır pişmiş tavuklar da burada satılıyor.
Ne kadarmış? Hazır pişmiş.
Örneğin yarım tavuk mu, tam tavuk mu?
O. Tam tavuk on dört yetmiş.
Evet.
Şuradan gösterebilirsin Denizciğim. on dört yetmiş.
on dört yetmiş.
Burada sosları var.
Değişik soslar satılıyor. Burada süt ve süt ürünlerinin satıldığı bir bölge var. Örneğin tereyağlarımız var.
bir doksana var.
bir doksana da var ve ben çok seviyorum Floralp'in.
Bu değil mi?
Evet.
Meşhur Silivri yoğurdu arkadaşlar.
Ülkemizin meşhur Silivri yoğurdu burada da satılıyor. Büyük paketleri de var ama burada genelde küçük ve biz bunları yoğurt mayalamak için de kullanıyoruz.
Evet, Silivri yoğurdumuz da burada.
Yani yoğurt mayalamak istersen.
Bak burada da var çeşit çeşit değil mi?
Evet. Şunlar bu, bu buranın kendi yumurtası haline dönmüş.
Hangi yumurtadan alalım? Onu alsana Deniz bir tane. Ne kadarmış onun fiyatı?
üç otuz. İçerisinde kaç tane var?
on beş tane var.
on beş tane ve üç otuza satılıyor.
üç otuz.
Bunlar da renkli haşlanmış yumurtalar.
Çok güzel.
Kahvaltısını yapmak isteyen insanlar için hazırlanmış yumurtalar.
Haşlanmış yumurta.
<laughs> Neye baktın? Çiçeklere baktım, çok güzeller de.
Bakalım mı çiçeklere?
Bakalım hadi.
Hadi gel.
Fiyatı sekiz doksan beşmiş. Ama çok güzeller. Bakar mısın şunlara?
Evet. Gerçekten de. Evet, yine hangi kesimdeyiz şu anda?
En sevilmeyen, moral bozucu, sıkıcı.
Alışveriş iyi güzeldi değil mi? Şu yerleştirme de olmasa.
Evet, içilebiliyormuş.
Mis gibi bir su, mis mis, dağlardan gelen mis gibi bir su.
Üzerinde ne güzel bir motif yapmışlar. Görüyor musun?
Değil mi? Taşında yapraklar var.
Evet. Ne güzel korumuşlar tarihlerini. Kim bilir ne kadar eski bir.
İsterse yeni çeşme olsun. Yani e, su e, çok sık var böyle çeşmeler. Bol bol insanlar sularını içebiliyorlar rahatlıkla.
Evet. Aa bak, tekne karşıya geçiyor.
Ah canım benim, ne kadar güzelsin sen, ne kadar güzelsin. Yaradan seni ne güzel yaratmış.
Ne güzel yaratmış seni.
Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. Ay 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 ay, bunlar da geldiler. Ne kadar güzelsiniz siz böyle.
Çünkü bizim onlara ekmek vereceğimizi sanıyorlar.
Ah tüh, nasıl unuttuk böyle bir şeyi. Keşke alsaydık yanımıza. Ah canlarım benim, çok güzelsiniz.
Bir umut geldiler ama <laughs> bizde ekmek yok şekerim. Üzgünüm bugün. Hop.
O zaman aklımızda olsun, bir dahaki gelişimizde size ekmek getirelim.
Aynen.
Aa, bu siyahı niye yanınıza almıyorsunuz?
O üzülmüş ve küsmüş.
Onun da kafasında güzel bir be- şeyi var, beyazı var.
Karabatak.
Ah canım benim, sen küstün mü, gidiyor musun? Seni almıyorlar mı yanlarına? Oo, sizi gidi size.
Hop.
Sizi gidi sizi. Çok şekerler, çok güzeller. Harikasınız.
Şımarma saati şeylerin, kuşların.
Evet. Çok güzelsiniz. Mekan sizin, göl sizin. Keyfinize bakın.
Vallahi bunların mekanı cennet <laughs> olmuş.
<laughs> Mekanınız cennet olmuş arkadaşlar.
Olmuş yani.
Evet, öyle denir ya.
Bunların mekanı bildiğin cennet olmuş.
Evet, buralar hep açıktı arkadaşlar. Pandemi sebebiyle kapalı. Çok e, acı verici bir durum. Üzülüyor insan bu şekilde gördükçe. Buralar cıvıl cıvıldı aslında.
Arkadaşlar renge bakar mısınız? Çok güzel. Yeşilden sarıya doğru giden ve sonra siyah harika bir renk tonlaması var. Yosunların renkleri bunlar. Çok güzel. Harika. Doğanın renk uyumu. Bayıldım. Arkadaşlar selamlar. Yürüyüşümüzü tamamladık. Denizciğimle birlikte eve geldik. O çayını demledi. Şimdi çayımızı içiyoruz. Biraz ısınacağız. E, çok soğuk olmasa da biraz tabii soğukluk var dışarıda. Çok normal, kış ayındayız. Ben dört gözle baharı bekliyorum. Buranın baharı çok güzel oluyor. Aynı ülkemin baharı gibi. Bir an önce bahar gelse de gitsek, piknik yapsak, gezsek, size daha farklı yerleri gösterebilsem. O büyük bir heyecan duyuyorum ona. Çünkü burada çok turistik yerler var. İnşallah Allah nasip ederse yavaş yavaş da o turistik yerleri size gezdireceğim. E, Montreux'e gideceğim. Bir sürü yer var, oralara gideceğim. Ve sizi de kendimle beraber gezdirmiş olacağım inşallah. Birazdan ev için yola çıkacağım. Ben de çayımı içeyim ve artık eve geçeyim. Görüşmek üzere. Sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar.